Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Stumble Guys oynuyoruz ve bugün Stumble Guys'ta Stumble Guys'ı kasıyorum bugün sizinle. Stumble Guys'ı kasacağız bugün sizinle arkadaşlar. Abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Haydi geçelim. Başlıyoruz. Arkadaşlar geldiğim gördüğünüz gibi başlıyoruz. Ben ilk başlamışım. Arkadaşlar daha yeni başlıyorum ve ilk başladım. İlk şeyden başladım. Arkadaşlar diğer video ne gelsin hemen söyleyin. Yorumlara yazın. Benim bir kere birisi ya bir tane takipçim yazmış. Başladım arkadaşlar. Hemen bekleyin. Açılıyor arkadaşlar. Oyun ne? Ne geldi? Uf, en sevmediğim. En sevmediğim geldi ya. Ama kazanırız abi. 12 kişi kazanacak. Nasıl düşerim bekle? Arkadaşlar Stumble yapma. Stumble al. Arkadaşlar gidiyorum. Babu. Hayır hayır düşmem düşmem. Diğerleri tam oraya kadar gitti lan. Hemen ben de gidiyorum arkadaşlar. İnşallah kazanırım arkadaşlar. 4 kişi kazanmış ve kazandım arkadaşlar. Kazandım işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğerlerini beklemeyelim bence. Ben sizi bekliyorum. Hemen video durdurup geçiyorum. Arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi. Bu kadar kişi kaldı. Son iki tur daha parkur yaparsam kazanıyorum. İnşallah kazanırım. Güzel bir şey gelsin ya. En sevdiğiniz. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Arkadaşlar en sevdiğim geldi gördüğünüz gibi. Ben daha oyuna yeni başladım diyecekken. Lan hayır, beni korkuttunuz. İttiniz ya. <laughs> Çocuk gitti.
Tamam, çok teşekkürler. Abi az önce atladın ya, beni itmeyin oğlum. Lan ananı atladım. Atladım arkadaşlar. Hadi atlayın lan botlar. Aa, bulduk bir tane daha. Birden öleceğim sandım. Arkadaşlar. Nasıl olur? Bekle, 6 kişi falan kazanamaz. Hayır, hayır arkadaşlar. Kazanamam. Kazanmam gerek. En sevdiğim tur sandım. Bu kadar şey oldu ya. Hayır arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Sonraki tur bir daha mı yapacağım ya? Hayır. Hayır ya. Çık abi çık. Çıkmak istiyorum. Çık, ayrıl. Arkadaşlar ya. Tamam, geç geç. Bir daha oyun diyorum. Arkadaşlar Stumble Guys hayatta gelsin diyorsanız abone olun. Arif gelsin diyorsanız abone olun. Like atın. Hepsi gelsin diyorsanız. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi. İnşallah güzel bir şey gelir. Arkadaşlar. Hadi. Oh, en sevdiğim, en sevdiğim. Arkadaşlar ben bunu bir şeyde bile yenerim. Bir dakika olmadan bir saniyede yenerim. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bekle. Evet. Arkadaşlar bunun bir planı var. En önde benim şu an. Hayır, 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 hayır. Bak baba pirolar geçiyor. Arkadaşlar en önde benim. Ben kazandım arkadaşlar, ilk gördüğünüz gibi ben kazandım. 31 saniyede gelmişim. Rekor mu lan bu? Arkadaşlar biz buraya geçelim hemen. Arkadaşlar geldik. Eğlenenler şu an şey oluyor. Eğlenenler, ben kaldım. Sonra işte tanımadıklarım, işte gelen oyuna gelenler kaldı. Şimdi geçiyoruz. Güzel bir şey gelir inşallah. Full olan. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Çok güzel. Du, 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 du. Hayır, hayır. Hayır. Kazandım. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs> Son 6 kişi kaldık arkadaşlar. Bir tur yaptık. Son bir oyun kaldı. Onu da inşallah ben kazanırım. İnşallah güzel bir şey gelir. Bence yüzmek için şey gelecek abi. Abi hiç sevmediğim. Arkadaşlar ben burada eğleneceğim. Ben burada eğleneceğim abi ya. Ne yapacağım? En üste çıkacağım. En üste çıkacağım. Lan hadi. Heh. Abi abi hadi. Hadi. Evet. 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 Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi çık çık çık. Lan çık. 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 Hadi eğlen artık. Çık çık çık. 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 Eğleneceğim. Eğleneceğim. Hayır. Arkadaşlar eğlendim. Nasıl olur? Hep yeniliyorum hep. Ne yapayım ben sen kazandıysan ne yapayım? Ne yapayım? Hep yeniliyorum ya. Abi nasıl olur ya? Kazanacaktım. Kazanacaktım abi. Arkadaşlar hiç... Ha başladım, iptal et, başladım. Gibi tuvalet ne lan? Ben hemen şuraya geçeyim. Bekle. Artık bekle, ben bunu seçeceğim. Arkadaşlar ben böyle partiye gireceğim. Özel yapacağım. Oğlum yeni güncelleme geldi lan, bu ne? Tümünü temizle. Bak benim en sevdiğim bir tane bu. Bakın şimdi. Kabul ettim. Birinci seçildi. İkinciyi seçeceğim. Tümünü temizle. Benim en sevdiğim bir tane daha var. Şu. Bakın bunu seçtim. Sonra bir tane daha seçiyorum. Tümünü temizle. Bakın şimdi nerede?
Yüzmeli olan nerede? Böyle burada en sevdiğim bu bir de. Hemen oluştur diyorum. Oyna diyorum. Kendim oynamak istiyorum. Kendim parti kurdum. Ben bunların hepsini hemen kazanırım arkadaşlar. Hemen. Hadi en sevdiğim gelsin. Of, en sevdiğim işte. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. 16 kişi eğlenecek. Eğleniyordum az kalsın. Benim partim abiler, siz niye geliyorsunuz? Tık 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 tık. Bak sıkıştırıyorsunuz beni. Partimden gidin bak o zaman. Tık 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 tık. Eğlenmeyiz oğlum biz. Hadi gel abi. Oğlum 4 kişi ne? Eğlenin biraz. Hayır. Ay eğlendim. Abi ben nasıl eğlendim? Tur sona erdi, evet. Tur sona erdi. Abi ben eğlenemem abi. Benim şeyim ya. Bir daha yapacağım. Bana ne oğlum? Benim partimdeki tek onlar kaldı. Çık abi, ayrıl ayrıl. Bir daha yapacağım partimi. Tekrar oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir daha oyna diyorum. Oynuyor. Hadi başladık arkadaşlar. Aynı tur bir daha. Ama 16 kişi olmasaydı bir kişi eğlenecek, tamam ya. Benim partimden siz ne arıyorsunuz oğlum? Bir daha benim partimde eğlendirmeyin, tamam mı? Bu oyun çok kaygan ya. Adamlar çok kayıyor ya. Kaydım. Hadi getir diğerini. <laughs> Tekte. Hop. Bir kişi nasıl eğlendi ben? Bu tur kaç saat olacak? Tamam. Kazandım arkadaşlar bu turu. Yine hep yeniliyorum ama ben de ya. Stumble Guys oynayamıyor mu? Hadi git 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 git. 16 kişi kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi en sevdiğim gelsin. En sevdiğim. Bunu hemen bir saniyede, 10 saniyede falan yenerim abi. Tuk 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 Çok teşekkür ederim. Geçiyorlar oğlum. Geçtiler oğlum, geçtiler. Geldim valla 31, 32, tam 33 saniyede geldim. Arkadaşlar bunlar bot biliyorum ben. Bu kadar şey olmazlardı arkadaşlar bot olsalar. Bot olsalar çok kötü olurlardı. Bakın ama güzel olsa da olurlardı. Ben nasıl 33 saniyede geçtim? Hadi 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 hadi. Ha sonun abim. <laughs> Abim. Arkadaşlar bak ben bunları böyle bekleyemem. Ben buraya durduruyorum, siz gelin. Arkadaşlar tur sona erdi, başladık. Kalan 6 kişi kaldık. İnşallah en sevdiğim gelecek. Ben kazanacağım yine. Ağlamayın abiler. Benim partim değil o. Of, en sevdiğim ya. Ben yeneceğim bu maçı. Ben yeneceğim bu maçı. Hadi maçı ben yeneceğim ben. Ben yeneceğim. Yeneceğim. Ben yeneceğim lan seni. Sen beni geçemezsin oğlum. Ben geçerim ama seni. Eğlenemem. Oh, arkadaşlar gördünüz mü beni? Gördünüz mü? Vallahi abi kaybedeceğim. Kaybedeceğim vallahi. Hayır hayır. Bakın ben burada şeyim. Hayır hayır. Ne oldu lan? Ne oldu? Kaybettin değil mi? Kaybetmedin. Arkadaşlar. 1 metre kalmıştı. 1 metre kalmıştı. Nasıl olur ya? Arkadaşlar bugün de oyunumuz bu kadardı. Ve abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Ve bay bay. Şaka bay bay değil. Sizinle bay bay şey yapmayı unuttum. Yeni karakterimi ayarlayacağım sizinle.
Benim karakterim az ama dur lan, ben marketten şey aldım mı ücretsiz? Aldım. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Haydi inşallah. Paranı istemiyorum ben senin o pis paranı. Hadi. Hadi. Nasıl ya? Arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Abone olmayı da like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.